Evet arkadaşlar, bu hafta üçüncü video ile karşınızdayız. Üçüncü videomuz Samat hakkında. Bu da Instagram'dan ve YouTube'dan geçen hafta bakmama rağmen bu hafta e, ısrarla <clears throat> tekrar bakmamı isteyen arkadaşlar için bakıyorum. E, Samat'a biliyorsunuz geçen hafta baktık da. Geçen hafta baktığımızda hatta arkadaş şey sormuş. E, hedefine vardı ne olabilir diye. Yani burada grafiğin hedefi belli. Bakın şurada bu çanağı devam ettirebilir. Şuradaki görüyorsunuz. Ee, evet, kuvvetli bir yükseliş olmuş. Burada e, bir şekilde geçmiş buraya ama e, biz şöyle diyelim, otuz üç en yüksek kaçı görmüş? otuz iki kırk ikiyi görmüş. Yani aslında direnci görmüş diyebiliriz. Buradan aşağı bir kırılım gelme olabilir. Çünkü kapanışını otuz iki kırk ikiden yapmış. Ee, eğer tavan kapanış yapıp tekrar tavanla devam ederse, yani yeşil kapatırsa diyelim, otuz yedilere kadar bir yükselişi olabilir. O da buradaki hedefine tekamül ediyor neredeyse. Bu, şöyle bakacak olursak otuz beş elli sekiz aslında buradaki çanağın, yani şuraya falan tekamül ediyor. otuz altı, otuz beş, otuz yedi o civarlara. Burada fazla bir yükselme yok gördüğünüz gibi. Yani hacim de çok artma olmamış. Hatta hacimde biraz düşüş olmuş tavan kapatmasına rağmen. Ee, o yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani buradan aşağıda tepki verebilir. İşte otuzlara kadar da geri çekilebilir. Ee, yani bakın şuradaki hareketin aynısını da yapabilir. O yüzden önümüzdeki hafta açılışta takip etmekte fayda var diyorum Samat için. Evet arkadaşlar, bu hafta yine sizlerle beraberdik. Ee, beni sosyal medyadan yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Ee, sorularınızı her hafta pazar YouTube kanalında e, listeye alarak cevaplamaya çalışacağım. Bana her türlü yerden ulaşabilirsiniz. Ancak YouTube kanalından ulaşırsanız orayı daha çok takip ediyorum. Hepinize bol kazançlar.